Buongiorno a tutti.
Bölümümüze hoş geldiniz.
Bugün sizlere lahmacun yapacağız. Ama lahmacunu nasıl yapıyoruz? Refika ablamızın ve İdil ablamızın tariflerini tekrardan karşılaştırdığımız bir bölümdeyiz.
Bölümün adı Kimin lahmacunu daha iyi? Hadi bakalım.
Kimin lahmacunu? Bu İdil, bu Refika abla.
Hayır. Kim İdil, kim Refika?
Ha, onu siz karar verin.
Kazanan Refika olsun.
3 tane de.
3 tane mi? Tamam.
Evet.
Ha, bir tane de yeter ya.
Bir tane yeter. Kaç dakika sürecek
Tamam, o zaman
Sen Refika mı oldun?
Refika benim? <laughs>
ben de İdil'i yapıyorum. İdil ablayı.
Çok iyi.
İdil ablada un var, maya var, maydanoz, kıyma, sarımsak, soğan, biber, domates salçası, domates rendesi, karabiber. Bu isot mu?
Isot ama biz kullanmayacağız acı yemediğimiz için, normalde var.
Isot. Isot var. Bu kadar. Sende ne var?
Bendeki malzemeler soğan, maydanoz, un benzer Daniela'cığım. Ancak ben biraz daha pro olduğum için hafif böyle lahmacunuma böyle bir Diyarbakır ekşiliği katmak için sucuk da kestim.
İyi, videoları izlemiş.
<laughs> Videoları izledim.
Videoları izlemiş.
Videoları ve yoğurt kullanacağım farklı olarak da.
En azından. Yoğurdu neden kullanıyorsun? Orayı izledin mi?
Orayı kaçırdım hocam ama onu da yaparken öğreneceğim ve yapacağım, inanıyorum.
<laughs> Tamamdır, kıvam olsun diye.
Kıvam olsun diye. Fiyat farkı arkadaşlar yok denecek kadar az. İkisi de neredeyse aynı fiyata mal oluyor. Bir lahmacunun geldiği fiyat 3 lira oluyor.
Nasıl ya? Bende bayağı bol malzeme var. Domatesinden salçasına.
Maydanoz 1 lira, domates 1 lira, salça 1 lira.
Sucuk var sende de, evet.
Sucuk da 20 gram 30 gram bir sucuk. Biliyorsunuz lahmacun zaten dışarıda yemesi de ucuz bir şeydir. Kaç para? 8 lira mı oldu artık?
Artık 8 lira oldu ya.
8 lira oldu ama biz bugün lahmacunumuzu 3 liraya mal edeceğiz.
İdil abladan başlayacağız. Neden? Çünkü İdil ablanın bir hamuru var ki 1 saat mayalanıyor. Onu bekleyecek.
İdil ablanın tarifiyle olayımıza başlıyoruz. 300 gram un. Normal un. Bir kaba döktük. Bunu slow motion yaparsan çok havalı oluyor. Refika abla böyle yapıyor. Sonrasında bir çimdik tuz atıyoruz içine. Sizin çimdiğiniz kadar artık. Kuru maya.
Instant.
Instant maya.
Bir yemek kaşığı.
Şimdi biz çok tutumlu bir aile olduğumuz için Refika ablaya birazdan bir çay kaşığı kuru maya gerekecek. O yüzden ben buradan sana bir çay kaşığı kuru mayamı helal ediyorum.
Helal ot.
Helal et, helal olsun diyecekti.
Ama siz yaparken İdil ablaya bir tane instant maya koyun, bir paket. Kuru karışımımızı böyle bir önce bir çırpacağız.
Karıştıracağım.
Bir karıştıracağım böyle bir elimle, böyle bir hafifçe.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Tebrik ediyorum. Bir su bardağı kadar ılık su alalım senden.
Ilık su. Hemen veriyorum şefim.
Ortasına böyle delik yapıyorum. Toplansın etraftan diye. Bir su bardağı demek 200 mililitre demek. Bunu bütün tariflerde duyarsınız. Oley.
Al.
Sen de yoğurmaya başla. Yoğurma işlemine başla.
Aynı anda ben de başlayayım. Benim için de içinde bir çay kaşığı mayam var. Kuru instant. İçine aynı zamanda şuradan bir kopya çekeyim. 100 gram unumuzu da koyuyorum. Şimdi bir çimçik, her zaman tuzumuz çimçiktir. Çimçik tuzumuzu da.
Çimçik ne lan? <laughs>
<laughs> Yeni kelime. Tuzunu da, tuzu helal ediyor musun?
Şekeri.
Tuzumu da helal ediyorum.
Onlar ortak kullanım. Helal edilecek bir şey yok onda.
Tamam.
Onu ben ayırdım.
Şekerimi de buradan aldım. Şekerimi de bir çimçik koydum. Şeker her yemeğe lazım.
Şeker niye peki?
Şeker tutsun diye, kıvamı tutsun diye.
Salçanın acısını alsın diye.
Mayayı daha hızlı aktive etmek için.
Şimdi arkadaşlar benim böyle bir vıcık kaldı biraz. Yani unumun kalitesinden de olabilir. O yüzden ben biraz un ekleyeceğim. Siz de böyle bir durum olursa muhakkak birazcık un ekleyin.
Ortası çukur ve kase gözüktü. Şimdi içeri.
Sen de yap. Al bunu da.
Yandım, yandım, yandım.
Yok, ılık su. Ilık su kullanıyoruz. Asla mayaya kaynar su konulmaz. Niye hocam?
<laughs> Kesilir.
Bu ailenin ılık anlayışı beni benden alıyor ya.
Bir yemek yaparken her zaman tarif tutmayabilir. Biraz da kendi mantığınızdan, kendinizden bir şeyler katmanız muhakkak gerekecektir.
Mikele çok iyi oldu. Aferin, yoğur onu. Biraz daha ortalara doğru böyle hafif şey yapacaksın.
We have simit, we have açma.
What are you looking for?
10 numara olmuş ha.
Aynı benimki.
Yani İdil ablanın tarifine biz yaklaşık bir su bardağı daha, bir su bardağı kadar daha un koymuş olduk. Ama sizde nasıl olacak bilmiyorum. Önce az koyun, duruma göre çoğaltırsınız olmadı.
Ya da suyu da azaltabilirsiniz. Seninkini ikiye böldüm.
Evet.
Çünkü iki tane adet lahmacun için. Onlar böyle aynı kabın içerisinde ayrı ayrı mayalanacak. Hafif bir yuvarlak veriyorum. Çok iyisiniz.
Şimdi nemli bezle üstünü kapıyorum ki süreci biraz daha hızlandırayım. Doğru mu? Yine serbest sıkışma yaptım.
Doğrudur şefim. Yok yok, güzel, doğru. Nemli bezle kapıyorsun ve onu ılık bir ortama koymak önemli. Ki maya daha hızlı, daha çabuk aktive olsun yani. Şimdi arkadaşlar bunu hafif bir topçuk haline getirdik. Etrafını mayalanmaya bırakırken yağla, şu anda yağla etrafını hafif gezdireceğiz. Ki mayalanırken pürüzsüz olsun. Her tarafını yağladığımız hamuru koyduk. Şimdi bunun da üzerine bir ılık nemli bez rica edeceğim senden. Aynı şekilde bunu da ılık bir yere bırakacağız.
Hamuru dinlenmeye bıraktık. Bu arada fırınımızı tam 250 dereceye doğru ısıtıyoruz.
Evet.
Fırınımız ısınacak. Fırın sıcakken lahmacunları koymamız lazım ki o crispy dediğimiz çıtır çıtır lahmacun havasını verebilelim. Aynı taklidini yapmıyor
İyi de
Aynı yaptım.
muyum? <laughs>
yanlış.
Niye?
Bir saat mayalanacak.
Evet.
Fırın bir saat boyunca 250'de mi yanacak?
Fırın ısınana kadar 250 dereceye gelene kadar zaten bir saat olur.
Değişik.
Kaç dakikada oluyor fırın?
250 var mı fırında? Benim maksimum bildiğim 180 ya.
İşte bu taş fırın olması için bunları da fırının dibine taş koyanlar da çok güzel yapıyorum. <laughs> İçimdeki Refika'yı buldum. Fırının dibine taşları da koyabilirsiniz. Ben kiraz odunu koyacağım. Şaka falan yok. Arkadaşlar kiraz dalını ben nereden bulayım da atayım fırına o havayı versin. Öyle bir şey yok. Eskiden bu yeni şefler bilmez, bizim dedelerimizin zamanında fırın evde yokmuş. Evde fırın yokmuş. Ne yaparlarmış? Böreklerini hazırlayıp insanlar fırıncılara giderlermiş. Bunu bizim için pişirir misin diye. Fırıncıların aynı zamanda böyle bir pişirme işlevi varmış. Şimdi gelsin biz malzemelerimizi çekelim. Hadi.
Gerçekten Refika ya. Vallahi oturdu mu sana ha?
İki video izledim. Tamam oldu. Okey. Hadi bakalım. Şimdi rondomuzu aldık. Rondomuzun içine en başta kıymamızı atıyorum. 60 gram 70 gram bir kıyma atabilirsiniz. Bu sizin lahmacunuzun üstüne vereceğiniz şeyi simgeliyor. Devamında bir adet soğanı ben burada kesmiştim ve bir diş sarımsak var bunun içinde. Onları da içine doğru gönderdim. Çık kızım. 20 gram sucuk. Şimdi sucuğu herkes koymaz ama ben seviyorum. Az bir sucuk. Bunun içine o güzel eşkiliği veriyor. Hafif böyle bir eşkilik oluyor. Bayılıyorum ona. Devam ediyorum. Bir tatlık.
Önce bunları bir çekiyorsun.
Önce bunları bir rondoda çekiyorum. Rondomuzu takıyorum. Rondo takmayı da bu Kardeşler Mutfakta sayesinde öğrendim.
Çek çek iyice çek.
Salla arada.
Arkadaşlar şunu bir kenara alıyoruz.
Gerçek lahmacunlar asla eldiven kullanmaz ama biz pandemi sebebiyle eldivenli işlemimize devam ediyoruz.
Evet, sucuğun yağından dolayı da renginin bir tık kıymanın açıldığını görebilirsiniz. Neden böyle oldu? Sucuğumuz çok yağlıymış demek ki.
Genelde Diyarbakır'da isot koyuyorlar. Doğu bölgelerinde acı daha çok seviliyor. Fakat biz ailecek acıyı fazla sevmediğimiz için ben buna çok hafif o kırmızı rengini versin, biraz kızarsın üstü diye bir çay kaşığı pul biberimi koyuyorum. Buna mı?
Ona değil, şuna.
Rondomun içine 6 dal maydanoz var. Maydanozun böyle büyük saplarını kullanmıyorum ama şöyle ince tatlı bir sap varsa onu kullanmaktan hiç çekinmiyorum. Bence bunlar da güzel bir aroma veriyor. Malzememin içine 6 dal maydanoz var abiciğim, anladın mı? Abiciğim.
Neler yapıyor, şoklardayım.
Devamında yarım çay kaşığı tuzum var. Yarım çay kaşığı tuzumu da ekleyeceğim.
Yarım çay kaşığı diyor. Adama bak ya. Vallahi öleceğiz. Şap yaptı.
Yarım çay kaşığı karabiberimi de bunun içine eklemeye devam ediyorum.
<laughs> Ucuyla alınır çay kaşığı dedi. Heh.
Çay kaşığının yarısı. 2,5 yemek kaşığı domates salçamla işimi finalize edeceğim. 2,5 yemek kaşığı <laughs> domates salçasını. Bu ne? Tam mı oldu bu?
Tamam, bir şey olmaz.
1,5 ve 1. Evet, tekrardan sayıyorum. Kıymamı, sucuğumu, soğanımı ve sarımsağımı ben rondoda çekmiştim. Devamında buraya isotumu koydum, maydanozumu koydum, tuz, karabiber, domates salçasını koydum. Bir tatlı kaşığı yoğurdumu da bunun içine koyuyorum.
Pardon. Etkileyici.
Rondoyla şov başlasın.
Sallaman gerektiğini hatırlatırım makinede. Tamam. Öğrenecek ablası, öğrenecek.
Şimdi rondomu çıkarttım.
Sakin.
Bakalım içeride ne...
Dur sakın ziyan etme, çok güzel. Bunun için yapıyorum.
Kıvamı böyle var ya, nasıl oldu biliyor musun? Böyle tereyağı bıçağıyla al, hamurun üstüne sür. O kadar güzel böyle bir kıvam oldu. Lisede daha önce de anlatmıştım, bir tarih hocam vardı. İtalyanlarla hep alay ederdi. İtalyanlar lahmacunu açamamış, pizza açmış derdi, pizza yapmış derdi. Bugün İtalyanların lahmacun açabildiğini de kanıtlayacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Bu arada mutfaklarda siyah eldiven kullanılmaz, biliyor muydunuz? Çünkü neden? Nedenini açıklıyorum. Genelde mavi kullanılır. Hatta
Siyah pislik gösterir çünkü sevmezler toz göstermesini.
hayır, alakası yok. Mavi renkte gıda maddesi çok az bulunduğu için sen bir şeyi keserken ya da yaparken eğer eldiveninden bir parça giderse siyah bulman çok zordur. Ama mavi hemen senin gözüne çarpar. O yüzden yemekte mavi eldivenin bulunmaz parçası. Parçası bulunur. Siyah.
Siyah gıda ne peki?
Ha?
Patlıcan mı?
Yo, siyah bütün gıdalar karışınca böyle o renk arada kaybolur.
Şu an bunun içine siyah düşse bulamazsın.
Bulamazsın, kaybolur. Ama mavi düşse hemen
Ama eldiven niye düşüyor onu anlamadım.
Hiç mavi gıda yok lan, doğru söylüyorsun.
kesiyorsun ya.
Çok güzel böyle vıcık bir şey oldu.
Tamam.
Şimdi biz onu, hamurumuzu bekleyeceğiz birazdan. O gelince bunu üstüne sürdüğümüz zaman artık lahmacunumuzun altyapısı hazır. Gerisi pişmeye kaldı. Refika olarak ben tarifimi tamamladığıma inanıyorum.
Evet, Refika abla buna su ekliyordu. Sen ama o kadar çok çekmişsin ki bunu. Bunun sıvılığı gayet yeterli. O yüzden su eklememize hiç gerek yok. Bitirdin sen, artık şeye geçiyoruz. Daniela'ya geçiyoruz.
İdil Hanım'a devrediyorum.
İdil ablamızın lahmacun içine gelecek olursak, İdil ablamız rondo falan kullanmıyor. Biz bunları Gabriela sağ olsun daha önceden biberimiz mesela var. Böyle minik minik doğradı. O lahmacun üzerinde görürüz ya, onun gibi. Şöyle bir büyük kaseye döküyoruz. Sonrasında yarım demet maydanozu da ince ince kıydı. Yani çok büyük olsa ağzımıza kötü bir şey gelir. Yani bütün gelirse. Burada da yarım demet maydanoz var. Hepsini içine atacağız. Bir tur karıştıracağız ve bu kadar olacak. Bir adet soğan. Yine küçük küçük yapmış. Suyunu alalım mı?
Olur olur.
Acılık.
Hafif bir acılık verir. Zaten baharatları eksik kullanıyoruz. Hiç sıkıntı yapma.
3 diş sarımsak. Bunu da yine ince ince kıymış.
Abi bu Gabriela çok iyi ya. Her şeyi yapmışsın.
Harbiden yani hazır her şey.
Her şeyi alt tarafı karıştırıyorlar.
Muazzam.
Yani seninle ben MasterChef'e bile katılırım.
Burada 2 adet domates rendemiz bulunmakta. Böyle sulu sulu güzel. Salça, yani Refika abladan fark olarak bu da önemli bir kriter bence.
Evet.
Onda sadece salça vardı.
Bir de salça ve rende yapacaksınız. Refika ablanız olarak derim ki hep böyle İtalyan domates vardır.
Var mı bir şey?
Böyle ince uzundur o domates. Çanakkale domatesinden çok daha güzel bir şekilde salça olur. Onu kullanabilirsiniz.
Bir yemek kaşığı salça yine bunda da mevcut. 250 gram da yine kıymamız var. Refika ablada kaç gram vardı?
60 gram ama o 2 kişilik yapıyor. Biz 8 kişilik yapıyoruz.
Yani 4 ile çarptığın zaman aslında ikisine de aynı.
200 aynı.
Kanka.
Yine bunun klasiktir, yarımşar kaşık bir ölçüsü olarak.
Ama benim anlamadığım şey şu. Bak sende yarım kaşık var 8 lahmacun için. Bende yarım kaşık var 2 lahmacun için.
Tuz mu?
Tuzda karabiberde. Seninki daha tuzsuz bir tarif. Oransal olarak.
Ya
Yani
Hocam
İdil abla alaylı olduğu için biz mesela okullarda çok kullanmayız ama bütün tadı aslında baharatları verir. O yüzden Refika abla Diyarbakır yöresine şey olduğu için aynen yerinden öğrendiği için onlar da daha baharatlı kullanıyor böyle.
gitmiş. Videoda da gördük. Yerinden öğrenmiş.
bir bakın. Yakın kamera. Bak bunun kıvamı böyle tam. Bunu böyle yayacağız.
La.
Bu biraz daha parçacıklı.
Ha işte kebapçılarda da lahmacun hiç aynı değildir. Hep farklı farklı gelir ya üstüne.
Evet.
Bu mesela şey kebapçı, dokur kebap gibi geldi benim gözüme. Bu daha böyle bilmezsiniz. Şimdi bilmezsiniz. Kurtuluş'ta bir kebapçı. Bu mesela daha böyle
Özlem kebap.
öyle bir şeyler. Evet, hissettim ben
<laughs> İki
Belki de
onu.
dükkan yan yana.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir de kıyma seçimimiz var. Kıyma seçimimiz de çok önemli. Kıyma seçiminde kuzu kıyma yağlı mis gibi olur. Eğer kuzu dana karışık olursanız belki o kıvamı tutturamayabilirsiniz. Tabi kuzu kokan diyen tayfa da var. Kuzu yemeyen tayfa da var. Ama kuzu kokan yemeyen tayfanın lahmacun yiyeceğine zaten hiç inanmıyorum. Evet, Gabriela karıştırıyor.
Abi yanımda Refika'yı hissediyorum şu anda yani.
<laughs> Gabriela karıştırıyor ve burada lahmacun.
Evet arkadaşlar, şimdi en güzel yere geldik, tadım yapacağız.
tadım yapacağım. <laughs> Bize bunu gastronomik olarak karşılaştır.
Yani şimdi bu cıvıklığını domates rendesinden almış.
Evet.
Bu cıvıklığını neyden aldı? Yoğurttan aldı tabii ki. Bilmiyorum, bu kebaba daha yakın aslında. Çünkü kebabın içinde de yoğurt vardır, baharatlar baskındır vesaire. Hani orada şekil verirler kıymanın şeyiyle, sertliğiyle de.
Aynen.
Bana göre bu daha lezzetli
Bu İstanbul
Gibi geliyor.
geliyor.
lahmacunu, bu Diyarbakır lahmacunu hissediyorsun yani. Onu tadından hissedebiliyorsun. Bu
Ya ben de alaylı olduğum için bir yandan İdil ablayı da tutuyorum hani <laughs> şimdi.
bakalım ben de Refika'yı kazandırabilecek miyim? Gerçekten bunu istiyorum. Buraları toparlayalım çocuklar. Devam edeceğiz.
Tabii efendim.
İsotu da kaldı.
Kimin lahmacunu bu? Bu benim lahmacunum.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, şimdi en heyecanlı bölüme geldik. <laughs>
Tadım yapacaksın. <laughs>
Tamam, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben bunları ayrı ayrı koymuştum ve çok da güzel mayalanmış, birbirine falan kavuşmuşlar hatta. Ne yaptık? Malzeme iç harçlarımızı hazırladık. Fırınımız ısınmış, baktık. Yağlı kağıdımızı fırın tepsimize koyuyoruz. İdil abla da Refika abla da maalesef pizza taşı kullanıyorlar ki altı daha çıtır olsun. Böyle attığın zaman taş fırında yapıyormuşsun gibi olsun. Ne oldu?
Michele seni taklit ediyor da gülüyorum.
Pizza taşımız olmadığı için biz sizler gibi halkın yanında olduğumuz için evde lahmacun yapıyorsan pizza taşın olmayacak abi. Buradan da selam olsun ama bize gönderirseniz, izliyorsanız eğer seviniriz. <laughs>
Zaten adı lahmacun taşı değil, pizza taşı.
Diyarbakır burma burma yar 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 yar.
Evet, hamurumuzu aldık.
Hop.
Yavaşça unladığımız alana hafif çevire çevire yayacaksın.
Bir beze haline getirdik. Büyüt.
Sonrasında zaten
Bu işi sihirli parmaklarıma bırak bebeğim.
Bu fındık lahmacun olacak yalnız, bu kadar küçük.
Yok, açacaksın onu, incecik açmak önemli. Evet arkadaşlar, en heyecanlı bölüme geldik. Evde merdaneyi de oklavayı da bulamadığım için bir adet uzun şişe alıyoruz. Tamam kardeşim, teşekkür ediyorum. Tamam kardeşim. Kardeşim tamam diyorsan bir şey yanlış yapıyorsundur ki seni durdurmaya çalışıyorum, okey? Aa, neyse. Görmüş olduğunuz gibi
Wow.
Merdaneniz mi yok? Şişenizi kullanın.
Güzel oldu.
piyasada.
Ne kadar uzun.
Bunu Eliye mi yaptı yoksa Rüzgar mı yaptı?
Elia, kapıları çarpma. Babam kızıyor. Bu konuda hassas.
Evet, onu gidip kapatsana.
Ne kadar ince açmak önemli Gabriela.
Vallahi Refika abla şey diyor, onun desenli bir masası vardı. O yeşilleri alttan görene kadar diyor.
İncelik çıtırlık için. Aslında inceltmeseniz de pişer lahmacun olur ama ne kadar ince o kadar çıtır bir lahmacun elde edeceğiz.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi incecik, bakayım. Neyse, daha fazla oynaşmayalım. Ha.
Aa, sığmadı.
Çapraz koy.
Çapraz koyalım.
Çapraz koymak durumunda kalın.
Matematiğimizi kullandık ve
İyi ki daha fazla açmamışsın Gabriel. Şimdi aldığımız iç, hazırlamış olduğum iç vardı ya, zorla böyle rondoyu bastım bastım bastım. Şimdi oradan, şimdi bu iki tane içinde bir tanesini koyacağım.
kaşık var.
Ne kaşığı kızım, ne kaşığı.
Yapayım mı ben?
Bence bunu biz kapatalım, bazlama gibi olsun ha. <laughs> Tam ortadan ikiye.
Yeter. Ben yapayım mı sen mi yapacaksın?
O yapacak, elini kirletmek.
Çok eğleniyorum şu anda. Benden bu eğlenceyi <laughs> almak istiyor musun?
Tamam ama çok fazla bastırma. Her kenarlarına kadar da yayacaksın.
Kenar demedi.
Kenarlarına kadar yayacaksın. Lahmacunun özelliği pizza gibi kenarlarının olmamasıdır. Kenarlarına kadar taşıyacak o.
Çok kibar hareketlerle bunu.
Bir de ince yap ki piştiğini anlayalım. Pişmeyebilir yani çok kalın olsa. Ben de lahmacunculara kızıyordum. Hani bazen çok az koyuyorlar ya malzemeyi, çalıyor gibi. O 8 lirayı verip azıcık yemek. Ama meğer inceliği önemli işte bu konuda.
Peki kaç lahmacun yersin Daniela bir oturuşta zorlasın?
Ben 5-6 zorlasam mı 10 tane yerim.
Yer misin?
Vallahi ben çok severim.
Peki normali nedir?
10 taneyi zorla mı yiyorsun anlamadım.
Hay yani taş çatlasa 10 tane yiyebilirim daha. 10'un 2 tane, 12 deneyelim mi? Hadi bir sonraki bölüm sen lahmacun oluyorsun. En çok lahmacunu kim yiyecek?
Ben.
Yapar mıyız? Mayalanma olayı var böyle kaç yarım saat bir saat. Malzemeyi zaten hamuru yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakın.
Mis mis. Dur gaza geldim, çok güzel.
Herkes evinde yapabilir bunu. Basit bir şey. Gel usta bunu 250 derece ısıttığımız fırına yaklaşık 5-6 dakika koysan. Buyurun.
Geçireyim mi koyayım mı?
Koy öyle bir şey olmaz. Mis. Ya. Evet, ikinci lahmacunu da Gabriela açtı. Bu sefer de unlu fırın tepsimize koyalım dedik. Çünkü unlu nasıl olacak merak ettim. Olacak.
Aslında iyi yaptın çünkü belki bazısının evinde yağlı kağıt kalmamış. Canı acayip lahmacun çekti ve yağlı kağıt almaya gidemiyor. Ne yapacak? Hemen bizim gibi ununu serecek tepsiye. Onu da göstermiş oldun.
Olacak mı acaba?
5 minutes later.
Wow! Efsane bir şeyler olmaya devam ediyor burada.
Kapat fırını.
Fırını kapattık.
İyi, elim yandı.
Aga! Biz bu işi yapıyoruz ha.
Aman yarabbi, bu ne? Çok güzel gözüküyor. Görüntüler çok güzel.
Şunu da atsana.
Şimdi bunu atacağız. Fırınımızı hemen kapattık. Isısını kaybetmeden ikinci lahmacun da pişer. Refika ablanın dediği bir şey var. İkinci lahmacun hep biraz daha geç pişer. Niye? Bu attık çıktık ya. Biraz böyle ısı kaybı olduğu için böyle bir dakika falan daha geç pişer ama düz unutmayın, çok hızlı pişiyor.
Şunu da atsana.
Çok seri olmanız lazım.
Ya bu harika oldu ya. Yani şuna bakın bak.
Bekle mi?
Şu arkasına bakın. 10 numara, 10 numara. Refika ablanızdan kıtır kıtır, gerçekten kıtır kıtır, bol malzemeli, hafif sucuk kokusu geliyor. Farkında mısın?
Çok güzel duruyor.
Üzerine maydanoz mu atsak ustam? Böyle bir bize salatadır. Bence hiç garnitür koymayalım. Bir çiğ bakalım. Sonraki postaları garnitürle.
Çiğ değil bu, pişmiş. Altına bakayım.
Yani
İçine biz dekor koymayacağız. İki ürünü, iki lahmacunu karşılaştırabilmek için ama sonrasında içine maydanozlar, soğanlar, soğan üstüne biraz isot falan servis yaparken böyle yapılması lazım. Elle girdik şu anda ve tadına sıcak sıcak
çok sıcak. Sanki.
çıtır çıtır vaziyette bakıyoruz.
Ben birazcık limon sıkacağım, seviyorum.
Ben sıkmayacağım abi. Şimdi değil. Şimdi zamanı gelmedi. Şimdi tarif karşılaştı.
Bir başka şey de kıvrılabiliyor mu diye böyle bir test de var ve gerçekten lahmacunumuz kıvrılabiliyor.
Evet evet bak. Dürüm oluyor yani.
Molto buono, perfetto e quasi una pizza. Tabii ki bizim yorumumuz çok önemli değil arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim çok profesyonel degustatör, her tattığını ayırt edebilen bin bir çeşit baharatla yoğrulmuş bir tadımcımız var. Karşınıza büyük alkışlarla ailenin gururu, son ferdi, küçüğünün de küçüğü, en küçük kardeşimiz, şuradaki büyük kafalı çocuk Elia Cedolin.
Elia!
Merhaba, merhaba abi.
Önce böyle bir tadına baksaydım.
Tamam, bakarız.
Dikkat et. Yorumlarını bekliyoruz.
Yanına bir ayran lazım abi.
Ayran aldın mı?
Acısı da fena olmamış. İyi ki isotu koymadık.
Ya bu sucuk tadı geliyor yani, anladın mı? Öyle bir ekşilik veriyor gerçekten.
Sucuk mu var?
Normal yediğim lahmacundan daha farklı bir lahmacun oldu.
Sen bizi ne sanıyorsun Elia? Biz burada.
Öbürünü unuttuk.
Başarılı. Çok başarılı. Tabii ki bir dönercide, lahmacuncuda, kebapçıda yediğimiz bir lahmacun değil ama ev için çok başarılı buldum. Sizlerle gurur duyuyorum. Harbiden.
Bu bayağı kabarmış ya.
Bunun kabarmasına ne diyorsun? Bunun kabarması...
Bu böyle mi hazır? Bu kadar mıydı ya?
Evet, sen git şimdi.
Size bir daha çağıracağız hocam. Diğer lahmacun çağıracağız.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Değerli katkılarınız için. Şurada önlüğünüz var, onu da giymeyi unutmayın. Lütfen. Yaptırdık o kadar.
İdil ablamızın hamuru gördüğünüz gibi enfes olmuş ya. Kocaman olmuş. Şu hareketi çok seviyorum ya.
Pardon. Dokunuyorsun ya, onu mu?
Hayır, şu yanlardan o ayrılıyor ya hamur.
Tüh.
8 mi yapıyoruz?
Evet.
Hamurumuzu diğer hamur gibi, normal hamur gibi açacağız şimdi.
Hadi bakalım açın kızlar.
Bu lahmacunun bir özelliği de şuymuş. Bir lahmacunu koyunca diğerine başlıyormuşsun. Yani onu hepsini hazırlayayım da öyle yokmuş. Çünkü hamur ne oluyor?
Evet.
Kuruyor muymuş? Bir şeyler oluyormuş.
Kuruyor, kuruyor.
Şöyle yuvarlak lahmacunumuzu da koyduk. İç harcımızı da tekrardan böyle yayarak koyuyoruz.
Seninki böyle daha böyle sanki böyle bir acı biberi sumağı yok gibi böyle bir kırmızısı eksik İdil'cim. Niye?
Çünkü ben çok fazla domates rendesi kullandığım için rengi açıldı.
Açıldı mı rengi?
Bence bunu onlar daha havalı bir şekilde koyuyordur. Yani asıl lahmacun salonuna gidip ustasından öğrenmek gerekiyor. Aranızda lahmacuncu varsa bunun böyle <laughs>
Kesin çıkar. Kuyu kebapçı bile çıktı. O bölümü yaptık. 100 kere kişi yazdı.
size bir tavsiye vereceğim. Kenarlardaki bazı noktaları birazcık boş bırakın ki piştiğini anlamak için şurası kızarınca hemen alın.
Süper.
Püf nokta.
Üf.
Lahmacun dediğim budur. İdil abla diyor ki 230 derecede 6-7 dakika. O yüzden fırınımız şu an 250 idi. Bunu koyacağım. Birazcık da kısacağım.
Evet, ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
İdil ablamızın lahmacunu da enfes oldu.
Gabriela bunu çok güzel kesti. Şimdi bunun tadına bakacağız.
En sevdiğim kısma geldik arkadaşlar. Tadım yapacağız.
Şuna bakın ya.
Tabii ki tadım için biz yapanların ne dediğinden ziyade tadım uzmanımızın dediği önemli. Şimdi huzurlarınızda tadımın duayeni, Türkiye'deki tadımın yegane ismi. Kendisi bir Cedolin, kendisi 7 numara.
Şimdi ben bunun hamurunu daha çok sevdim. Neden bilmiyorum ama daha yuvarlanabilir geldi bana. Abi
Çok güzel.
ben lahmacun diye buna derim.
Hepsini ele bırakacaktım ama. <laughs>
Ne oldu be?
Çok güzel.
Buna mı?
Ne yerim.
Oo.
This is the lahmacun. Diğeri başka bir şeydi. Bu lahmacun bu kimin?
Sen ikisinin kimin olduğunu bilmiyorsun. Hangisinin yaptığını da bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Kurgu değil.
Objektif olarak değerlendirirsen hangisini daha çok beğendin?
Diğerinin içi, tadı daha güzeldi. Ama bunun hamuru tam bir lahmacun havası verdi. Hani diğerine demiştim ev işi falan. Ama bir kebapçıda size bunu getirirlerse şaşırmazsınız yani. Yapmışlar sanırsınız. Başarılı. Tebrik ediyorum.
Benim tavsiyem, ben de ikinciyi beğendim. İkiyi beğendim.
Ben de 2'yi beğendim.
Ben de bunu beğendim.
Evet arkadaşlar, bugün 2'yi bekleyin. 2 benim tarifim değildi.
Kimin de?
İki İdil ablamızın tarifiydi. İki farklı lahmacun yaptık. Biri Refika abladandı, diğeri İdil abladandı. Ufacık bir farkla biz yani kendi düşüncemizde İdil ablanınkini daha güzel bulduk. Neden diye soracak olursak benim hoşuma ağza daha böyle büyük parçalar gelmesi daha çok hoşuma gitti. Tad olarak da içinde bulunan malzemeler bana daha yatkın bir şeydi.
İkisi de gerçekten güzel tarifler, değerli tarifler. Yapımı çok kolay, evde kesinlikle deneyebilirsiniz. Denerseniz Cedolins Kardeşler adlı Instagram hesabından bizlerle paylaşın. Biz onları kesinlikle restory yapacağız. Kardeşler Kebap Lahmacun Mutfak Salonu tüm hızıyla hizmete devam edecek. Bölümümüzün sonuna geldik. Lahmacun işi artık bizden sorulur.
Bugün size iki farklı büyük ustanın lahmacunu denedik. İkisi de gayet güzel oldu. Şimdi siz de deneyin. Bakalım sizin tercihiniz ne olacak? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao ciao. Arrivederci.